Şimdi sizlere aslında Türkiye'nin arşivini bir anlamda derleyen, toplayan bir e, yabancının e, öyküsünü sunacağız. Hollandalı turist Türkiye'ye defalarca yaptığı seyahatlerde binlerce fotoğraf çekti ve Türkiye arşivi oluşturdu. Dünyanın her yerinden insanlar gerçekten o arşive yoğun ilgi gösteriyor.
Of some kids, and all works by him. Here in his dark room,
Bir yeri ancak iyice gezerseniz anlayabilirsiniz. Genelin aksine benim için çok ülke görmek yerine bir ülkeyi tarihiyle, kültürüyle derinlemesine tanımak önemli.
Türkiye'yi adım adım gezdi. Tam seksen üç bin yedi yüz otuz üç fotoğraf çekti. Oluşturduğu arşiv milyonlarca kez görüntülendi.
he started the hobby of taking pictures. And
Başlarda fotoğrafları kendim için çekiyordum ve genelde yakınlarıma gösteriyordum. Fotoğraflar artmaya başladıkça kataloglayıp internete yüklemeye başladım.
Hollandalı psikolog Dick Osman ilk kez yirmi iki yaşına geldiği Türkiye'yi çok sevdi. yetmiş üç yıllık hayatında ellisi İstanbul'a olmak üzere toplam seksen kez Türkiye'ye geldi. En çok doğal ve tarihi güzellikleri beğendi.
there, when I was younger, there it was marvelous to go.
Hollanda baştan sona düz bir ülke ama Türkiye'de çok güzel dağlık ve düzlük alanlar var.
Osman'ın Türkiye'de diğer bir beğendiği özellikse geniş toplu taşıma ağı.
Uh, inter, intercity connections were
Araba kullanmayan ve ulaşımı bisikletle sağlayan tipik bir Hollandalı olarak Türkiye'de şehir içi ulaşımı mükemmel buluyorum. Tüm ilçelere ve köylere otobüs ya da dolmuşlarla ulaşabiliyorsunuz. Doğuda bir köye bile birkaç saat beklediğinizde gidebileceğiniz bir dolmuş bulunuyor. İtalya'da böyle bir ulaşım yok.
Hollandalı psikolog Türkiye'ye her gelişinde çocukluktan beri devam eden hobisini de gerçekleştirdi. Binlerce fotoğraf çekti. Başlarda çektiği fotoğrafları yakınlarına gösteriyordu. Ancak zamanla arşivi o kadar kabardı ki kataloglayıp internete yüklemeye başladı.
the Sultans, Atatürk,
Şimdi internette Osman'ın çektiği seksen üç bin yedi yüz otuz üç fotoğraftan oluşan bir Türkiye arşivi var. Fotoğraflar gezi, tarih kitapları, yıllık ve almanak gibi birçok eserde kullanılıyor.
alone in the Slimmy.
İnsanların fotoğraflarımı kullanmak istemeleri, üniversiteye konuşmacı olarak davet etmeleri çok güzel bir duygu.
Osman'ın fotoğraflarına internette ilgi yoğun oldu. Türkiye Resimleri adını verdiği arşivi bugüne dek tam yüz otuz bir milyon yüz doksan üç bin defa tıklandı.
Amateur fotoğrafçıyım, fotoğraf çekmek istiyorum, mümkün mü?
Osman evinin duvarlarını da Türkiye'de çektiği fotoğraflarla süsledi. Türkiye'den aldığı birçok ürünü de hala kullanmaya devam ediyor.
Of some kids. And
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dul kadınlara dul erkeklerden daha fazla devlet yardımı yapan İsviçre'nin ayrımcılık yaptığına hükmetti.
Erkek kadın ayrımı yapılıyor dendi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İsviçre hükümetine para cezası kesti. İsviçre'de eşini bin dokuz yüz doksan dörtte bir kazada kaybeden, o sırada bir ve dört yaşında olan çocuklarına tek başına bakmak zorunda kalan Max Bieler, İsviçre yasasına göre en küçük çocuğu on sekiz yaşına gelince devletin dul erkeklere verdiği yardımı kesmesini önce İsviçre mahkemelerine taşıdı. Bieler, İsviçre yargısında istediği sonucu alamayınca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Mahkeme, dul kadınlara devlet yardımının hayat boyu verilmesini, dul erkeklere ise en küçük çocuklarının reşit olmasıyla kesilmesini öngören İsviçre yasalarının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı ve ayrımcı bir uygulama olduğuna hükmetti. Yargıçlar, İsviçre'nin Bieler'a beş bin euro manevi tazminat, on altı bin beş yüz euro da masraf ödemesine hükmetti.